Orada sırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Sevme, sevme. Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu. Hayatımın gülen yüzü.
Ya. Allah belanı versin be. Pislik adam be. Puh. Ekranı da sileyim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Şey olsun, diğer pala pompalamasyon. Pompalamasyon.
Çok güzel olur o.
Tamam hadi başla, ben sözlere bakayım.
Pompalamasyon, bu benim isyan. Yedi sekizemez olsanlar. Bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım bir an şaşırdım.
Burası neresi?
Ben burayı tanımadım. Kollarında bir kadın. Şşt, acaba neydi adın?
Selam ben Samet Reis. Sen Allah be... Samet lütfen beni salar mısın? Ya gel şu chatte adam akıl. Ya oğlum üç mesajından birisi niye? Selamlar reis, ben Samet ben. Oraya gidiyor. Orada on dakika duruyor. Twitch'e gidiyor abi, selamun aleyküm ben Dilav'dan geldim Samet. Oraya geliyor Discord'da abi Discord'dayım kaydımı yapar mısın? Onu bitiriyor Insta. Abi geri dönüş yapsana. Siktir git ya hayatımdan.
Dedin dedin demedim kardeşim. Sen bak benim çok açığımı arıyorsun. Seni götten sikerim bak.
Sikerim sikerim.
Oğlum iyi misin?
Sikerim sikerim.
Yürüyen tekerlekli sandalye.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Sikerim sikerim.
Yemem. Aa.
Burnunu çeken şarkı diyemiyorum ya.
Amına koyayım.
Böyle zamanlarda kendi kendime Hitler haklıydı diyorum.
Bunu sallama düşün, çocuk böyle sallıyor. Ananızı sikerim.
Romanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin
Oh shit. Here we go again.
Haydi küsmeye, eller ne derse desinler o dilleri niye?
Bıktık ya, bıktık.
Derse desinler o dilleri niye?
Babayım. Babaya bak, göt sallaya sallaya yürüyor. Göt sallıyor böyle babayım. Babayım. Oo. Baba.
Konuşanları izlesek ya bir kere.
Konuşanlar mı? O ne lan?
Evet. Ya şey, Çok komik program.
Abi bayağı iyi ya, bayağı iyi. Bence izleyelim.
Bence
Bizden komik mi?
Evet evet abi.
Ne? Evet.
Ne?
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 Aldım abi yetilerini bu arada.
Bir dakika, amına koyduğumun FETÖ'cüsü. İbne senin amına koyarım ben. Ne demek lan? Ne yok lan?
Cidden ko cidden komik mi anladım abi ben? Benden komik mi demişsin? Ben cidden komik mi anladım?
Berk
Ne, peki benden komik mi nereden çıkardın?
Chat, Berk spamı, Berk spamı gelsin ama R'si büyük amına koyayım.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Müthiş şeyler var biliyorsunuz. Bundan sonraki videolarımda da şu sağ üst köşede gördüğünüz linki de tıklarsanız ananı sikeyim, süper şeyler olacak.
Sikerim.